Eray senin adın ne?
Eray.
Niye Eray?
Çünkü canım çekti.
Canın Eray çekti.
Evet. Evet.
Niye öyle çekti canın?
Çünkü canım istiyor.
Niye istiyor?
Çünkü canım istiyor.
İstemesin lan canın.
Tamam.
İsteme şimdi. Adın Boran olsun.
Tamam.
Eray Boran, soyadın ne?
Ağırdıcı.
Ağırdıcı. Neden ağırdıcı?
Çünkü canım istiyor.
Kalk bakayım bir ayağa. Otur şuraya bir şöyle erkek gibi. Ha, git yaslan arkana şöyle. Lan kalk da yaslan lan. Ha şöyle erkek gibi otur şimdi. Adın neden Eray Boran? Kim koymuş senin adını?
Babam koydu.
Niye koydu?
Çünkü izin verdiği için.
Sen mi izin verdin adım Eray olsun diye?
Evet.
Niye izin verdin?
Çünkü babam izin verdiği için.
Yürü git lan, adın niye Eray senin?
Çünkü babam izin verdiği için.
Kameraya defik atma lan.
Şimdi ben dediklerimi yapacağım.
Hayır.
Ya.
Hayır ama ben çekiyorum kamerayı. Benim adım ne? Benim adım ne Eray?
Boyan mı?
Benim adım.
Deniz mi?
Evet.
Niye deniz?
Babam izin verdi.
Denizime oyma ya.
Niye ya?
Çünkü canım istiyor.
Canın istemesin lan senin.
İstiyor dedim.
Tekme atma lan kameramana.